Lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Yo te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave.
طلعت من قلبي ولا يوم أخطف لك نظرات ضحكاتك حركات. في حضنك محتاجة إن أسمع صوت قلبك نبضه بيحييني.
Babacığım Elif çok kötü ayağını burkmuş ya. Böyle davul gibi şişmiş. Anneciğim. Ama anneciğim Sinan'ın midesi bozulduğu için. Doğruyu söyle, Salih Hoca'yı mı? Sinan. Elif sakin ol. İsterseniz ailenizle konuşmaya gidin. Hayır, ben de geleceğim.
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada?
Selena. Selena! Selena! İyilerin dostu, şıllıkların düşmanı Selena geliyor. Selam kızlar. Ay hoştu lan. Sen kimsin oç?
Üzerim ben seni.
Haydi buyurun.
Varsa her işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bizi gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı.
İçine kar yağdı soğukla baş edemem.
Bir anda bekledi anne baba. Sen beni almayıp da kaçmadın ha.
Gerçekten üzgün bu gözler. Aynalar gülmeyi özler. Sözleri çok fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler.
Yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana.